Bugün Antep'in en meşhur yemeklerinden olan yoğurtlu patates yapıyoruz. Öncelikle etimi çok az yağla kavurdum ve üzerine bir gün önceden ıslatmış olduğum nohutları ekledim. Ve et ve nohutları çok az geçecek kadar su ekleyip tenceremin kapağını kapattım. Soğan ve patateslerimi küp küp doğradım ve pişmiş nohutla etimin üzerine ekledim. Yaklaşık on beş dakika kadar, yani patatesler yumuşayıncaya kadar pişirmeye bıraktım. O pişinceye kadar ben de yoğurdumun terbiyesine başladım. iki buçuk kilo yoğurdun içine bir yumurta, bir kaşık un ve bir tutam tuz ekledim. İyice çırptıktan sonra yoğurdun suyundan bir kepçe kadar ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bu çorbanın kesilmemesi için yavaş yavaş çorbaya döküp karıştırıyoruz. Üzerine sosu için zeytinyağı veya tereyağı kullanabilirsiniz. Bir tutam nane ile afiyet olsun.